Merhabalar, Cities Skylines'ta yepyeni bir D L C incelemesi bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Mass Transit serisini inceleyeceğiz. Mass Transit zaten az çok e, anlamışsınızdır. Ulaşımla alakalı bir D L C'mizdir. Mass Transit'te önümüze ilk etapta Zeppelin geliyor. Ben hemen vakit kaybetmemek adına şuraya küçük bir Zeppelin şeyi kurdum. Kaba taslak olmak üzere şöylece bir sistem yaptım arkadaşlar. Hemen elektriğini de aktaralım. Size nasıl olduğunu kısaca anlatayım. Arkadaşlar birinci olarak Zeppelin garını yapmamız gerekiyor. Şurada gördüğünüz gibi. İkinci olarak belli başlı Zeppelin duraklarını ekledikten sonra geliyoruz şuradan Zeppelin olan yerden hattımızı çıkartıyoruz arkadaşlar. Geldik buraya bağladık. Aynı şekilde geldik böyle bağlantımızı yaptıktan sonra hattı tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi hat tamamlandı. İşlem bitiyor mu? Bitmiyor. Burada bir durak ekleme işi yapmamız gerekecek. Gördüğünüz gibi durağımızı da yaptık. İlk zeplinlerimiz bakın buradan havalanmaya başladı. İşlem bu kadar basit. Bunu istediğiniz gibi uzatabilip istediğiniz gibi farklı noktalara dağıtım yapabilirsiniz. Zeplininiz güzel bir şekilde havalanacaktır. İkinci olarak yapılması, yani ikinci olarak gelen D L C'nin içinde tren ve metronun haricinde arkadaşlar monoray sistemi. Hemen onu da bulalım. Bir de başarıp da bulabilirsek şurada koca monoray istasyonunu biz görmedik. Bir monoray istasyonu yapmak. Yol üstü monoray istasyonu var, bir de harici monoray istasyonu var. Yani bunu bu şekilde de kurabiliyorsunuz. Yolun kenarına isterseniz buradan başlayabiliyorsunuz. Veya hatta şu şekilde yapıp buradan normal yollarınızı bağlayarak da ilerleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöylece göstereyim. Bu şekilde de ilerlenebiliyor. Gene yolun, e, monorayın kendi yolları da var. Yani şöyle bir sistem çok basit bir şekilde kurabiliyorsunuz. Hemen kaba taslak bir şekilde gösterelim onu da. Hemen bir monoray durağı daha yapmak istiyorum şuraya. Geldik. Buradan monorayımızı şöylece bağladık. Döndürebilirsem. Aynen. Şu anda herhangi bir şekilde düzene çok fazla dikkat etmiyorum. Hattımı oluşturuyorum. Tekrar dön ve buraya bağla. Evet, monoray hattımız da oluşmuş durumda. İlk monoraylarımız gördüğünüz gibi çıkmaya başladı. Bunu ister bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz tamamen yollardan bağımsız bir şekilde de şöyle de ekleyip uzatabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen hayal gücünüze kalmış bir sistem bu da. Bu şekilde dolaştırabiliyorsunuz. Onun haricinde bir diğer D L C'mizde, bu arada şehrimiz biraz daha gelişmiş, petrol sanayimiz. Bir diğer D L C'mizde, D L C'miz değil, bir diğer eklentimiz ise teleferik arkadaşlar. Teleferik de aynı bu mantıkta çalışıyor. Bir adet teleferik durağı, teleferik hat sonuyla çalışıyor. Yani şöyle anlatmam gerekirse bir teleferik, e, hattımızı buraya kurduk. Gidiş dönüş olduğu için burası ikili olarak geliyor. Şöyle göstereyim.
Hemen teleferik buraya yaptık. İkinci olarak tekrardan teleferik hattına geliyorum. Bir teleferik istasyonu da yol kenarı olması gerekiyor tabi. Bunu dikkat edin arkadaşlar. Buraya yaptık. Gördüğünüz gibi direklerimizi dikerek bir sağında bir solunda var. Aynı şekilde bir sağında bir solunda var. Teleferiği sonlandırmak istiyorsanızsa mesela şuraya bir teleferik hat sonu eklediğimiz zaman şöyle bir yapı bizi karşılayacak. Yani buradan aldık. Tabii bunu düzgün şekilde bağlamanız gerekiyor. Ben şu anda gene kaba taslak geçeceğim. Page up ve page down tuşlarını kullanarak daha gerçekçi yollar yapabilirsiniz. Ben şimdilik böylece size göstereyim. Mesela buradan buraya geçer mi? Şuraya kadar geliyorsa buradan da oraya bağlanır diye tahmin ediyorum ama bağlayamadık. Şu anda kurduğum alan biraz garip olduğu için hemen hemen sistem bu şekilde çalışıyor. Hatları birbirine bağladığınız anda olay tamamen bitiyor arkadaşlar. Durak murak eklemenize gerek yok. Zaten burası tek yönlü çalıştığı için böylece bağlantılarını yapıp aktif bir şekilde kurabiliyorsunuz. Mesela bakın burayı tek de attık. Direkt buradan bir hattı oraya çıkartıp bağlamasını yaptık. Şu zaten aşağı inmiş. Çok saçma bir görüntü elde etmişiz. Onu siz daha düzgün bir şekilde bağlarsanız bakın gördüğünüz gibi teleferiklerimiz çalışmaya başladı. Bu işlem de bu kadardı. Biraz garip bir yol oldu. <laughs> Ama siz daha düzgününü mutlaka yaparsınız. Ben hızlı bir şekilde aktarmak için bu şekilde uğraşıyorum. Son olarak da eklentimizin içinde vapurlar var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz feribot garı, e, feribot durağı ve feribot iskelelerinden oluşan bir konsept. Yani bir adet feribot durağı yapıyorsunuz, feribot garı yapıyorsunuz, özür dileyerek söylüyorum. Bu feribot garının ardından da feribot duraklarını ekleyip aynı mantık, yani Zeppelin'de yaptığımız gibi yolları birbirine bağlayarak hattı oluşturup duraklarını eklediğiniz anda olay tamamen ortadan kalkıyor. Durakları da en sağda. Ee, bunu eklemezseniz kesinlikle feribotlarınız çalışmayacaktır. Bunu mutlaka kurmayı unutmayın. Feribot işlemleri de bu şekildeydi. Mass Transit anladığımız kadarıyla tamamen ulaşımla alakalı bir olay. Umarım bölüm beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.